D-Smart ekranlarına hoş geldiniz. Tabii her zaman sporu konuşuyoruz. Her zaman futbol, basketbol, voleybol, diğer sporlara odaklanıyoruz ama bunların hepsini yapabilmek, daha doğrusu nefes alabilmek için sağlıklı olmaya ihtiyacımız var ve bunun için de en önemli organımız kalbimiz. Dünya Kalp Günü 29 Eylül'de 22. kez Dünya Kalp Günü kutlamaları yapılacak. Dolayısıyla çok önemli bir gün ve biz de Turk Kalp Vakfı Başkanı Sayın Kenan Güven'le birlikteyiz. Kenan Bey'le hem kalbimizin önemi, özellikle Covid döneminde çok daha fazla ön plana çıkan, çok daha fazla konuşulan, belki çok göz ardı ettiğimiz ama aslında en önemli organımızı biraz da Kenan Bey'le konuşalım istiyoruz. Kenan Bey merhabalar.
Merhaba Aykut Bey.
Evet, tabii öncelikle Dünya Kalp Günü'nü kutlayarak başlayalım. Birkaç gün sonra zaten dünya genelinde kutlanacak. Ülkemizde de bunu kutlayacağız. Daha doğrusu bu bir kutlama mı yoksa aslında kalbimizin öneminin herkes tarafından algılanabildiği bir gün mü? Bunu sorarak başlayayım size.
Öncelikle teşekkür ediyorum bizi kanalınıza davet ettiğiniz için. Kalp hastalıkları dünyada ölüm oranı en bulaşıcı olmayan hastalıklar sınıfında ölüm oranı en fazla olan hastalıklardan. Dolayısıyla Dünya Kalp Federasyonu 22 yıldır bunu dünya genelinde bir farkındalık yaratmak, halkları kalp hastalığına göre düşündürmek ve bu konuda daha hassas olmaya çalıştırmak için bir takım gayretler içinde. Biz de 29 Eylül'de dünya ile paralel olarak bunu ülkemizde kutlayacağız. Şimdi biz 46 yıldır Türkiye'de kalp ve damar hastalıkları konusunda çalışmalar yapıyoruz. Halkımızı bilgilendirmek, bilinçlendirmek ve bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Ancak çeşitli zamanlarda da kalp haftaları ve Dünya Kalp Günü nedeniyle de sizler vasıtasıyla daha geniş bir şekilde halkımıza ulaşabiliyoruz. Dünya Kalp Günü de bunlardan bir tanesi. Biz bugünlerde hem bu şekilde konuşarak görsel medyayla, yazılı medyayla hem de bu Dünya Kalp Günü'nde bizim Dünya Kalp Federasyonu seçtiği bir renk var, kırmızıdır. Bütün köprülerimizi, yani İstanbul'daki 3 tane köprüyü ve Galata Kulesi'ni kırmızıyla renklendirerek bir de farkındalık yaratmaya çalışıyoruz.
Evet, tabii özellikle bu farkındalık önemli. Bizim de verebileceğimiz en büyük destek bu. Çünkü yani sporda zaten birinci kural, herhangi hangi sporu yaparsanız yapın ya da Amatör veya profesyonel neyle ilgilenirseniz ilgilenin, öncelikle bir sağlık kontrolü gerekiyor. Dolayısıyla önce bir kalbe bakılıyor ve kalp ritmi uygun mu, ritim bozukluğu var mı, kapakta darlık var mı? Benim bilebildiğim kadarıyla saymaya çalışıyorum kalple alakalı problemleri. Böyle şeyler zaten her sporu yapabilmek için öncelik. Dolayısıyla biz de bir spor kanalı olduğumuz için yani sporcuların ilk aşamasında zaten en önemli unsur sadece spor değil, normal bir insanın normal yaşam fonksiyonlarını devam ettirebilmesi için. Dolayısıyla yani o güne özel sizin de yapacağınız birçok şey var. Ama benim aklıma hemen şu geliyor. Bu sezon Avrupa Şampiyonası'nda daha ilk maçlarda Eriksen'in yaşadığı bir talihsizlik vardı ki herkesin gözü kulağı adeta hem doktorlara hem ambulansa hem kalbimize çevrildi. Dolayısıyla şu anda da sağlık durumu iyi. Erken yapılan müdahalenin ardından henüz futbola dönemedi ama dönme ihtimali de giderek artıyor. Bilinçli bir şekilde kendisini tedavi eden doktorlar sayesinde. Yani biz bu tarz şeyler olduğu zaman sanki farkına varıyoruz ama olmadan da farkına varmak herhalde en kritik nokta.
Vallahi bir defa çok güzel bir noktaya hassas dokundunuz. Ben de zaten biraz sonra onu söyleyecektim. Danimarkalı futbolcu Christian Eriksen aslında çok önemli futbolculardan bir tanesiydi. Inter'de oynuyordu. Ben de futboldan yakından ilgili olduğum için o gün de o maçı seyrediyordum. Bir anda yere düşünce böyle dünya gibi, dünyada olduğu gibi bizim dilimiz tutuldu, nefesimiz kesildi. Ve de çok şükür ki oradaki doktorların müdahalesiyle hayata döndürüldü. Şimdi bu kalp hastalıklarında pek çok sporcuların da sahalarda vefat ettiğini maalesef görüyoruz. Aslında kalp hastalıkları kontrol altına alınabilen hastalıklar. Yani %80 oranında, %90 oranında rahatlıkla kontrol altına alınabiliyor. Ancak bunun için muhakkak doktor ihtiyacı olmadan bir check-up'a gitmek lazım periyodik zamanlarda. Muhakkak değerlerimizi ölçtürmemiz lazım. Yani bunlardan, çünkü kalp hastalığı sinsi ilerleyen bir hastalık. Belirti vermiyor, bir anda elektrik kesiliyor ve ölüm gerçekleşiyor maalesef. Ama aslında bu kadar da korkutucu olmaması lazım. Çünkü kontrol altına alınabiliyor. Kan değerlerimizi ölçtürmemiz lazım. Tansiyonumuza baktırmamız lazım. Kolesterolümüzü ölçtürmemiz lazım. Doktorların tavsiyelerine uymak lazım. Spor yapmamız lazım. Obeziteden ve kaçmak lazım. Sağlıklı beslenmemiz lazım. Bakın şimdi bu koronavirüs pandemisi nedeniyle yaşam şartlarımız ve çalışma şartlarımız çok değişti. Örneğin pek çok insan özellikle evlerden çalışıyor. Şimdi evlerden çalışıldığı zaman hareketsizlik var, yemek yeme alışkanlıkları değişiyor. Muhakkak doktor kontrolüne gitmek lazım. Bunlardan vazgeçmemek lazım. Ama halklarımızda ya bana bir şey olmaz, benim hiçbir şeyim yok.
Diyorlar ama son dakikada olaylar yakalandığı zaman da nahoş hadiseler oluyor. O nedenle Christian Eriksen'ın davası bence tabii ki iyilikle sonuçlandı, güzellikle sonuçlandı ama çok dikkat edilmesi lazım ve üstüne eğilmesi lazım. Ben özellikle Türkiye'de de mesela profesyonel sporcular her türlü şekilde kontrol altına alınabiliyor, ediliyorlar. Ama bir de amatör sporculara baktığınız zaman onların acaba sağlık kontrolleri nasıl yapılıyor? Benim orada kişisel olarak şüphelerim var. Eski bir sporcu olarak söylüyorum. Ama dediğim gibi kalp hastalıklarının muhakkak doktor ihtiyacı olmadan doktor kontrolüne gitmek lazım. Tansiyon da sinsi bir hastalıktır. Gizli bir katildir aslında. Onun için de muhakkak değerlerimizi ölçtürmek, bilmemiz lazım ve onlara uymamız lazım diye düşünüyorum.
Hemen şunu da soracağım. Tabii Covid-19 nedeniyle aşılar biliyorsunuz ülkemizde de artık daha yaygın halde yapılmaya başlandı ama sanki bir de yanlış bilgilendirme veya insanların kafasında hala soru işaretleri var. Bunu da en iyi açıklayabilecek kişi olarak Sayın Başkan Kenan Bey size sormak istiyorum.
Evet.
Yani aşı olmanın sanki kalp bozukluklarını veya işte kalp krizi riskini tetiklediği yönünde ortaya atılan iddialar var. Biz asılsız olduğunu biliyoruz ama bunu sizin söylemeniz, vurgulamanız daha iyi olur sanki.
Valla çok teşekkür ederim. Yani söylememiz gereken konulardan bir tanesi de bu. Aşı olmayı reddetmek, beni dinleyenler ve aşı olmak istemeyenler affetsin ama bir akıl tutulması gibi bir şey. Devletimiz aşıları bol miktarda getirdi. Aşı olma artık çok rahat bir şekilde istediğiniz zaman aşı olunabiliyorsunuz. Bakın bu koronavirüs hastalığı 2020 yılı başlarında, 2019 sonlarında, 2020 yılı başlarında özellikle Mart ayından itibaren Türkiye'de ortaya çıkmaya başladı. Ama dünyada bir belirsizlikle çıkmaya başladı. Önce söylenen şuydu: maske takın, mesafeli durun ve hijyenize dikkat edin. Bu üç tane somut ve objektif olay, inanın önce maske çok önemliydi. Halen de çok önemli. Ama sonra bu senenin başlarından itibaren Türkiye'de ve dünyada çeşitli ülkelerde artık aşılar geliştirilmeye başlandı ve Dünya Sağlık Örgütü de acil olarak bunun kullanılmasına onay verdi. Şimdi aşıların kullanılmasıyla ilgili istatistiki değerleri zaman geçtikçe alıyoruz. Şimdi baktığımız zaman aşı olanların içinde yoğun bakımda yatanlar hemen hemen yok ve %1 oranında.
Ölenler ise, aşılı olup da ölenler ise binde 5 oranında, yani çok küçük rakamlarda. O nedenle aşı olmalıyız. Çünkü aşı hayat kurtarıyor. Aşı olanlar koronavirüsü yakalanıyor mu? Yakalanabilir. Ama son derece hafif geçiriyorlar. Yani bunun kulak ardı edilmemesi lazım. Aşı olmayı reddetmek doğru bir şey değil. Çünkü toplumun ve kişilerin sağlıklı olması için bu hastalıktan evvel bunun olunması lazım. Kesinlikle olması lazım. Hatta ben daha da ileri gideyim. Bunu olmak için devletimizin bazı zorlamaları da yapması gerekir diye düşünüyorum. Yabancı ülkelerde bu yapılıyor çünkü. Aşı olmak kesinlikle şart. Bunu reddetmemek lazım. Biz Türk Kalp Vakfı olarak her türlü konuşmamızda, her türlü yayınlarımızda muhakkak aşı olmanın önemine dikkati çekiyoruz ve halkımızı bu şekilde yönlendirmeye çalışıyoruz.
Evet Sayın Güven, son olarak da şunu sorayım. 29 Eylül'de 22. kez Dünya Kalp Günü. Ülkemizde de yine siz pandemi koşulları çerçevesinde genellikle tabii dijital mecraları kullanarak bugünle alakalı özel etkinlikler yapacaksınız. Ne gibi planlamalarınız var? Sanıyorum Instagram hesabınızdan akşam saatlerinde bir söyleşi olacak soru cevap şeklinde. Başka ne gibi etkinlikler planlıyorsunuz?
Ya şimdi şöyle, biz Dünya Kalp Günü'nde çeşitli belediyelerle görüşerek, belediyenin salonlarını kullanarak ve halkımızı da oraya davet ederek karşılıklı olarak bilgilendirme yapıyorduk. Soru cevap şeklinde de konuşmalarımızı yapıyorduk. Fakat son 2 senedir aynı şekilde de Nisan ayında kalp haftalarında bunları daha geniş alana, zamana yayarak yapıyorduk. Fakat artık toplu olarak bir araya gelemiyoruz. Bir müddet daha böyle olacak gibi gözüküyor. O nedenle biz 29 Eylül günü bu konuşmalarımızı dijital ortamda yapacağız. Aynı zamanda aynı günün akşamı vakıf doktorlarımızdan bir arkadaşımız Doçent Doktor Emrah Binak Bey de canlı yayında kalp hastalarının akıllarına takılan soruları da cevaplandıracak ve onları da bilgilendirecek. Maalesef pandemi koşullarında bu şekilde hareket edebiliyoruz ve bu şekilde online olarak ve dijital ortamda yayınlarımızı yapıyoruz. Tabii ki bu konularda sizler çok yardımcı oluyorsunuz. Özellikle bu şekildeki bizi yayına almanız, bizim düşüncelerimizi halkımıza aktarmaya sizin vesile olmanız, İnanın hem bizler için hem halkımız için çok faydalı. Biz söyleme imkanını buluyoruz. Onlar dinleme imkanını buluyorlar. Siz de aracı oluyorsunuz. Onun için D-Smart, Smart Sport ailesine ve özellikle sizlere çok teşekkür ediyoruz. Hem şahsım hem de vakfım adına. Çok teşekkür ediyorum yani bu şekilde bize yaklaştığınız için.
Efendim biz teşekkür ederiz. Gerçekten çok önemli bir iş yapıyorsunuz ve bu önemin bence herkes tarafından farkına varılması lazım. Çünkü aslında insanlar için bir şeyler yapıyorsunuz, onların sağlığı için bir şeyler yapıyorsunuz. Biz de mümkün olduğu kadar buna ortak olmaya, sesinizi duyurmaya gayret gösteriyoruz.
Sağ olun.
Şimdiden Dünya Kalp Gününüz kutlu olsun diyelim. Hepimizin kalp günü kutlu olsun. Bir kez daha teşekkür ederiz bize konuk olduğunuz için.
Sağ olun. Herkese sağlıklı, iyi kalpli, güzel günler diliyorum efendim. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.